Merhaba arkadaşlar, bugün yeni gelen pet podlardan aldık. İçinden jelibon çıkabiliyorsunuz. Yanında Miloş var. Miloş premium üyemiz.
Merhaba.
Evet, evet daha bebek arkadaşlar. Yani üç yaşında, dört yaşında. Ee, merhaba.
Merhaba.
Ee, arkadaş, arkadaşlar şimdi bu jelibonları beraber açacağız.
Bak, Cemre ayakta durursa tabii de ne yapıyoruz biliyor musun?
Arkadaşlar şimdi açıyoruz.
Bir şey.
Sen tıkla, tamam mı?
Aç.
Sen tıkla. Dur dur Mila, daha değil. Tıkla. Oo, sarı çıktı. Ananaslı jelibon.
Evet.
Vay, ne kadar iyi. Mila çok şanslı.
Evet, çok güzel.
Evet, çok iyi değil mi?
Biraz daha yapalım mı?
Evet, biraz daha yapacağız zaten.
Bir tane daha yapalım mı?
Evet, bas şuraya. Şuraya. Hayır, öyle değil. Tamam. Bas. Niye telefon payı böyle bas?
Yapalım.
Niye telefonu kırıyorsun?
Tamam.
Bas şimdi. Dur. Değil. Şimdi bas. Oo, mavi çıktı.
Oley, mavi.
Oley mavi.
Kutlayacak mıyım?
Arkadaşlar Mila benim premium üyem ve premium olmak istiyorsanız gerçekten her...
Cemre kutlayayım mı?
Evet, bas. Tıkla. Bravo. Ne çıktı? Sarı çıktı.
Arkadaşlar.
Buna şapkada takalım.
Evet.
<laughs> Çok şirin oldu.
<laughs> Çok iyi oldu.
Arkadaşlar bu ayıcıklarla ben vallahi birkaç yani ben... Evet hadi. Şimdi aç.
Kutlayayım mı?
Aç, tıkla. Mila telefonu kırma.
Tamam.
Böyle yap. Anladın? Mila dur, şimdi değil şimdi. Aç hadi. Oo, yine sarı. Kaç tane sarı çıkacak?
Evet.
Allah Allah, bir tane gökkuşağı çıkmadı arkadaşlar.
Evet, değil mi?
Evet hadi.
Kutlayayım mı?
Biz gökkuşağı istiyoruz. Evet tıkla ama parmakla.
Değil mi?
Ya yine arkadaşlar sarı neden bu kadar şey? Hep sarı çıkıyor.
Evet.
Bıktık.
Evet.
Bıktık ya.
Evet.
Hadi bas parmakla. Evet parmakla öyle. Kırmızı çıktı. Yeah.
Yay.
Kırmızı hiç yoktu çünkü. Bir tane vardı sadece. E bize neden sadece bu üç renk çıkıyor? Mavi, kırmızı ve sarı.
Ay, gökkuşağı.
Evet hadi başla. Aç. Ne çıktı?
Aa, mavi, yine mavi.
Mavi. Evet yine mavi. Ama bu iyi bir şey çünkü bir şeyden iki tane olması hem kendime hem de başkasına verebileceğim anlamına geliyor.
Bu çok eğlenceli değil mi?
Evet çok eğlenceli. Hadi bas.
Ne yapayım?
Bas. Tıkla. Oo, yine mavi.
Evet.
Üç tane mavimiz oldu. Binek yapabilirim.
Evet. Üç tane bir daha haramız oldu değil mi?
Evet. Evet tıkla.
Mila ne telefonu kırıyorsun kızım? Arkadaşlar Mila telefonu. Mila, ay, Mila arkadaşlar yanıma çünkü aynı binada yaşıyormuşuz.
Ben yeni yanındayım. Ay, dur.
Aynı binada yaşıyormuşuz. Ay canım benim ne kadar şey.
Evet.
Tıkla. Yeşil çıktı.
Yeşil oley be.
Evet, ilk defa hiç çıkmamış olan bir şey çıktı arkadaşlar.
Evet. Hiç denmemişti.
Evet, hiç.
Bu kuşağı gördüm ben.
on dokuz.
Aa, bir tane daha yok.
Lan yanlışlıkla on dokuz. Evet tamam.
Mavi kuştu.
Evet, mavi çıktı. Bu iyi bir şey çünkü binek yaptıktan sonra bir tane şey verebilirim.
Evet, bu çok eğlenceli değil mi Cem'e?
Evet ya, çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Bir dakika ya.
Bunu yarın oynayalım.
Biz sekiz tane pet potu açtık.
Cem'e, bunu yarın oynayalım tamam mı?
Ne? Tamam. Ar- Olur arkadaşlar, biz artık arkadaşız.
Olma.
Premium üye mama arkadaşım.
Evet. Artık biz tamam mı bu?
Evet bas.
Biz artık arkadaş olduk.
Evet arkadaş olduk. Arkadaşlar çünkü gerçekten aynı binamda olan
Hı.
canım. Öptü beni ya.
Evet.
Mila kırmızı çıktı.
Oley.
Oley.
Cem'e bir avcı bir çarça yapalım mı ona çarça?
Al al hadi hadi bas.
O yeşil.
Arkadaşlar elli tane açtık. Bir tane bile gökkuşağı çıkmadı. Biz gökkuşağı istiyoruz.
Evet, ben de istiyorum.
Ben böyle yedincide falan çıkar.
Cem'e ben de kuşağı istiyorum.
Evet ben de gökkuşağı istiyorum ama birazdan çıkar, hadi aç.
Ya yine ben mami.
<laughs>
Ya bir de kuşağı kuşağı beğeniriz değil mi?
Evet. Bir tane gökkuşağı çıksın lütfen.
Evet. Ya yine dişsiz.
Ya yine. Umudumuzu kaybetmeyelim. Gökkuşağı çıkabilir. Hala bir şans var. Ne olursa olsun arkadaşlar bir şans vardı. Bir tane pet pot kalsa bile bir şans var. <gasps> Gökkuşağı.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi her zaman bir şans var diye düşünürseniz evrene pozitif enerji.
Bir tane daha da. Cem'e bir tane daha da kuşarsa beğeneceğiz. Değil mi?
Acayip çok. Evet, gökkuşağına çıkmayı arkadaşlar bakın size bir şey anlatacağım.
Hadi hadi.
Bir tane pet podumuz olsa bile umudunuzu kaybetmeyin sakın.
Cem'e iki tane de kuşağı olsa beğeniriz.
Evet ve arkadaşlar umudunuzu asla kaybetmeyin. Bir tane pet potu olsa bile yine de çıkma şansı var.
Ya Cem'e ben de kuşaktı.
Bir dakika, bir dakika ben bir evin belki yeni pet yok gelmemiş ya. Neyse arkadaşlar hani böyle hediye falan gönderiyor ya, belki pet potu hediye olarak göndermiştir. Yok ama göndermemiş. Ay yirmi tane pet açmış. Onu göstereyim. Ah Mila hadi bas.
Hı.
Uy mavi.
Evet.
Bakın.
Bir tane daha gökkuşağı istiyorum.
Bundan, bundan gökkuşağı çıkabilir. Bundan, bundan gökkuşağı çıkabilir.
Canı.
Hala bir şans var.
Evet. Evet.
Hala bir şans var. Gökkuşağı çıkabilir bundan. <gasps> Çıktı.
Ya oraya bir tane daha bir şey bir buldum. Hmm.
Ne?
Bir tane daha gökkuşağı buldum biliyor musun?
Arkadaşlar. Sadık dost evrenseli <laughs> dolu mu?
Evet. Donat.
Hayır dolu diyor bak. Benim Tamam ben biraz yer alayım ya.
Evet.
Arkadaşlar. Lan o ne? Şu ne?
Tamam.
He bunlar bunlar.
Hadi.
Arkadaşlar benim hemen şu anda yer almam gerekiyor.
Ya bu ne? Ben bunu istemiyorum.
Yer almam gerekiyor. Bir dakika. Bir dakika yer al.
Ben bunu istiyorum.
on on yer alsam yeter. Değil mi?
Evet. Gökkuşağı işte iki tane değil mi?
Evet ondan çıkar herhalde on tane.
Evet. O tane ayarlı kuşağı.
Hadi arkadaşlar bakın. Hala bir şans var. Bundan çıkabilir. Hala bir ihtimal var arkadaşlar.
Hadi hadi.
Hala ihtimal var.
Ya ben basacağım.
Hayır böyle deme. Tamam sen bas. Ay doğru unuttum. Arkadaşlar hala bir şans var. Ne olursa olsun hala bir şans vardır. Ee, hep pozitif düşünün. Pozitif. Bakın bundan çıkabilir. Çıkmadı ama o olsun. Olsun diğerinden çıkabilir.
Evet. Ben basacağım bir de.
Bundan çıkabilir.
Evet.
Çıkar. Arkadaşlar bu son pet podumu olsa bile çıkabilir.
Kaçmadı yine.
Neyse bir şey olmaz ya.
Evet. Bunu kaçırayım.
Arkadaşlar bundan çıkabilir. Bakın çıkabilir.
Ben bunu, bundan kaçırayım.
Ee, bir tane kalsa bile bir tane kalsa bile bu son açacağımız hala bir ihtimal var arkadaşlar.
Evet.
Hala çıkma şansı var.
Ben basacağım.
Evet sen bas. Hala bir çıkma ihtimali var arkadaşlar. <gasps> Çıktı.
<laughs>
Arkadaşlar üç tane oldu. Evet ben bunu binek yapacağım. Kimseye de vermem.
Evet.
Kimseye vermeyelim.
Evet, ceza vermiyorum.
Ama eğer bir tane daha çıkarsa o bir taneyi verebilirim.
Evet.
Ama üç tane olduğunda arkadaşlar.
Ben basacağım.
Sen bas. Hadi. Bir şey olmaz.
Şöyle.
Evet arkadaşlar.
Bundan kaçabiliyor aslında.
Bu son pet podumuz ama bundan çıkabilir.
Evet.
Hala bir ihtimal var.
Evet.
Bu son pet podumuz.
Evet.
Son açacağımız pet pod.
Evet.
Ama hala bir ihtimal var. Hala bundan çıkma şansı var.
Ben basacağım.
Aç bakalım. Yeşil çıktı ama olsun. Bakın. beş, dört tane daha mı açsam?
Sen de basacağım. Ben basacağım.
Oha lan. iki altı on on bir mi?
Oha.
on iki mi? Arkadaşlar ben tam kırk tane aldım.
Ben basacağım. Cem'e basacağım.
Tam kırk tane aldım diyorum.
Cem'e basayım mı?
Bir dakika tam kırk tane aldım. Ve siz hala bitirmeye cüret ediyorsunuz.
Tamam, bu son ama.
Bu ona. Günden kaçar. Kesin buradan kaçar.
Hmm. Ne çıktı?
Ne kaçtı?
Mavi.
Mavi.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, bugünkü video sona geldi. Arkadaşlar ben biriktirmek istiyordum. Bunu yıllar sonra açacaktım. Herkese de hava atacaktım. Ee, neyse tamam, hala on bir tane var. on bir tane sonra.
Ceyma, ben bunu yemiyorum.
Tamam, şimdi aldığımız petlere bakalım.
Hı.
Ee, bunlar yaygın değil mi? Niye yaygına koyuyorlar anlamıyorum. Aa, özel ayıcığımız.
Bunu da. Evet, güzel harcamış.
Oo, ne kadar güzel değil mi?
Abi. Piyasa çok güzel değil mi?
Evet. Arkadaşlar bugün bir çekiliş. Aa canım ya. Ne kadar şirin bir... Oha lan. elli tane sarımız var. Uy, dört tane yeşilimiz, elli tane mavimiz. beş tane. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz.